Biz Yörük Obalarını gezmeye devam ediyoruz. Yeşillikler içerisinde yaylaların yaylası olarak bilinen Yayla Esenköy'deyiz. Diğer adıyla Dont'tayız. Dont'un güzel insanları kölgelerde, serin suların başlarında yaylalıyorlar. Seyirde ise insanlar sıcaktan yanıyor. Bizim atalarımız demiş ki bırak gavurlar elesin biz gidelim yaylaya demişler. Bu insanlar da ataların sözlerini tutmuşlar, yaylalarda solu almışlar. Evet, bu köyün yetiştirdiği Esnaflar Derneği Başkanı İsmail Başoğlu da bu köyden, bu köyün evlatlarından. Evet. Her zaman yaylayı tercih eder misiniz?
Evet.
Yaylayı bize anlatır mısınız?
Şimdi biz yaylayı sana şöyle anlatayım. Hiç uzun laf etmeye gerek yok.
Evet.
Müslümanın şartı 5'tir ama bize göre 6'dır.
Evet.
Altıncısı yaz gelince yaylaya göçmek.
Evet. Bu şart. İşin özü bu diyorsun.
Artık yaylalıcılığımızı siz düşünün artık bundan sonrası.
Efendim? Evet, etin kemik olduğu yer ya başkan. Evet. Sevgili izleyiciler, Sayın Başkanım, tabii sahilde büyük bir yoğun işiniz var. Tabii insanlar bunalıyor çalışmaktan, koşturmaktan. Gördüğüm kadarıyla bu Esenköyler yaylaya çok geliyorlar. Gördüğüm kadarıyla bütün kahveler dolu. Yeni yeni evler yapılıyor. Nüfus artışı nasıl bu yayla Esenköy'de?
Şimdi nüfus artışı normal, nüfus doğuma göre nüfus artışı normal da ancak dışarıdan gelen yerleşen eşlerimiz, dostlar sayesinde nüfusumuzda büyük bir artış var. Ama kışın tabii azalıyor. Herkes kendi köyüne, memleketine gidiyor. Yazın yoğun bir soğuk şey oluyor.
Şimdi bu dağlarda çocukluğun burada mı geçti? Bu dağlara geçi güttün mü hiç?
Çok.
Hangi dağlarda güttün?
Ha şu Eren Dağı'nda ayağımın değmediği yer yok. Su Dal Söğüt, Çeylengedi, şu orası Sorardı, Alıngedik, Kızılkaya, Balıbeleni, böyle daha nereye? Yassıarım, Susuz, Karaağaç.
Her tarafa gezdin.
Bunları hepsi geçi, deve ve koyun gütmeyle geçti. Biz Fethiye Methiye'yi bilmeyiz. Biz bu okula gideriz. Okuldan geliriz, geçinin arkasına harmanı kaldırırız, yine okula gideriz. Biz Fethiye Methiye 1975'lerde falan öğrendik. Esas biz yaylalıyız.
Peki eski durum mu güzel, şimdiki durum mu güzel?
Şimdi eski tabii iyi ya. Eskiden iyiydi. Şimdi burada elektrik yoktu eskiden. Elektrik yoktu. Televizyon yoktu. Bir tek radyo vardı. 3-4 yerdeydi radyoda. Saat 9'da aslan gibi yatıyorduk erkenden. Sabah saat 4'te kalkıyorduk. Bütün işimizi görüyorduk. Kafamız yorulmuyordu. Televizyona canımız sıkılmıyordu. Bu enflasyonu bilmiyorduk.
Evet.
Enflasyon yoktu o zaman. Efendim bu kavga gürültü yoktu.
Enflasyon kelimesini ne zaman duydunuz?
Bu enflasyonu ne zaman televizyon gazeteler arttı buraya gelmeye başladı o zaman duyduk.
Daha önce böyle bir şey.
Böyle bir şey yoktu bizim derdimiz. Bizim işte Akgeçi hastam oldu.
Mor koyun çit mi kuzladı?
Evet.
Yılan mı soktu? Bunları düşünüyorduk. Bu sene kaç ton, kaç mut buğday kaldırdık, kaç mutları kaldırdık. Bunları düşünüyorduk.
Tabii tarhana çorbası gölemeci yiyordunuz. Oh.
Öğlemeç sabah sabah.
Dingil.
Öğlemeç sabah sabah her gün pişen şeydi.
Peki şimdi o ekmekleri pişiren oluyor mu? Yemekleri pişiren oluyor mu?
Yok, pişirmiyor. Anam da artık kalkmıyor.
Karılar da söz geçmer.
Geçmiyor, pişirmiyorlar artık. Fırın ekmeğini yiyoruz şimdi. Dirmil'den ekmek geliyor buraya.
Buğday ekmeği pişirmiyor mu kadınlar?
Arada sırada misafir gelince pişiyor. Şimdi artık nerede? Lüks oldu.
Erkekliğin itibarı da gitti öyle.
Erkekliğin itibariyle artık işte az kaldı yani.
Evet. Evet. Uzun yıllar burada muhtarlık yaptınız. Evet. Süleyman Kılıç'la beraberiz. Süleyman Bey, çocukluğunuzdan beri buraya gelip gidersiniz.
Evet, 1931 doğumluyum.
Ben seni eskiden kamyoncu olarak bilirdim.
Evet, 25-30 sene kamyonculuk yaptım. Ondan sonra 74'te bir eski yollar arabalarla aşağı yukarı sabah gittiğimiz zaman öğlen inerdik Fethiye'ye.
Eski yollar nasıldı?
Dere yollar ve heybeler olurdu arabalar, göç direkler dikerler. Heybeleri kopara giderdi gelen arabalar. Çok rezalet bir durum vardı. Hayvanlarla ağrış çekerdik. Daha önceleri 3 günde gider gelirdik. 10 sefer ederdik. Bir yıl yiyeceğimizi sahile getirip götürmede.
Eşeğe kaç kilo sarardınız?
4-5 kilo.
Deve var mıydı?
Evet, bizde yok, İsmail Beygil'de vardı.
Peki kaç eşeğiniz vardı?
Bir tane merkebimiz vardı.
Bir eşeğle mi taşırdınız?
Bir sefer ederdik. Daha çok. Bazı da komşulardan deve kiralardık, onlarla götürürdük.
Tabii yaylaya ulaşmak çok zor bir olay. Kolay değil.
Bir günde gidip geliyordu. Yollar yatıyordu tabii. Bir günde gidemiyorsun zaten burada.
Şimdi geçenlerde bir Girde'de şölen yaptık. Bizim insanlarımız yok yol bozuktu, yok çok çile çektik falan. Onlar çile herhalde bilmiyorlar. Sizin çektiğiniz çile bilmiyorlar galiba.
Bu yayla yolunda çile çekmek de demek yalandır. Çünkü yollar çok bozuktu.
Eskiden.
Eskiden çok bozuktu. Ama son zamanlarda Allah devlete zaval vermesin. Çok güzel.
Sabah ne zaman yola çıkardınız?
Buradan erken saat 5-6'da çıktığımız zaman
Seyirden nasıl çıkardınız?
4-5'te gece erken kalkardık. Gelir yollarda konaklardık. Tekrar kavaklının altlarını yatardık. Tekrar kalkardık. Karabel'e gelirdik. Orada yatardık. Oradan diğer kalkıp buraya gelirdik.
Şimdi o bizim şölendeki insanlar rahatsız oluyor da fakat şu var. Bir kere Yörük konar göçer aslımız. Sizler de bak kendiniz de teyit ettiniz. Bir kere kutup yıldızı sönmeden 3'te 4'te yola çıkacak değil mi?
Sabah erken eşek
Dağarcığını azına katacak.
Tabii tabii tabii.
Dağarcığını azını katacak. Epmeci, yukapmeni, dürgesini, çökelini katacak, soğanını. Yola düşecek. Güneş belki deniz mağarında, belki başka bir doğacak üstüne.
Tabii tabii.
Nal döken başı demişler. Atların nalları kalmış. Demek ki zor. Şimdi arabanın lastikleri yırtıldığı gibi o zaman atın nalları kalıyormuş yolda. O kadar zor.
Eşek dolaşımı deniz mağarası berisinde o yoldan inmek için deniz mağarası.
Ha. Ha. Demek ki yaylaya ulaşmak kolay değil. Yayla özgürlük demek, yörükler için güç demek, sevda demek, bolluk demek, bereket demek.
Bolluk demek, bereket demek.
Ona ulaşmak kolay mı? Zor değil mi? Büyükler hep anlatırlar. Şu dağda çok çarak bıraktım. Çarak yırtılmış, gene yoluna devam etmiş. Yalın ayak. Demek ki güzele kavuşmak zor. Evet, Sayın Başkanım, yaylayı anlatmakla bitmez. Ama herkes gelsin ister misin yaylalarına?
Tabii canım.
Ata yurtlarına gelsin ister misin?
Zaten artık son zamanların en güzel yerleşim yerleri, tatil beldeleri yaylalar oldu.
Evet.
Dikkat ederseniz o sizin Girdev şölenine insanların gelmesinin nedeni de yayla özlemi vardır.
Evet.
Deniz kenarları çok hem lüks oldu hem çok sıcak, çekilecek gibi değil. Bakın burada ne kadar serin, rahat. Hasta olan insanlar bile burada şifa buluyorlar. Niye gelinmesin? Bundan sonra hep gelinecek.
Ben yaylalarda program yapıyorum. Bazı yerlere gidiyoruz, 80 yaşındayım, 90 yaşındayım diyor, doktora gitmedim diyorlar. Yani sahilde çocuk doğmadan anasının karnında doktora gidip gelmeye başlıyor.
Doğru.
Japonya'da 105 yaşında şeylerin kutladılar.
Ha. İşte yaylaların insanı çelik gibi oluyor. Evet. Değerli izleyiciler, biz Esenköy'ün, Yayla Dont'un diğer güzelliklerini sizlere göstermeye devam edeceğiz. Çünkü burası çok yeşil bir yer. Sıra sıra seller var, gavaklar var, ceviz ağaçları var, elmalar, armutlar. Aklınıza her ne geliyorsa Mevla bütün bereketi buraya vermiş. Buranın güzel insanlarına vermiş. Soğuk suları var. Biz size onları göstermeye devam edeceğiz.
Sizleri hatırlayarak buraya geldiğiniz.